Bugün sizlere Kuzey Kıbrıs'ın seçimi ne anlama geliyor bunu aktarmaya çalışacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçim dün gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı seçimi birinci turda sonuçlanmış oldu ve Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin adayı ki ana muhalefet partisi C T P, C T P'nin adayı olan Tufan Erhürman Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Seçim sonuçlarına göre katılım yüzde altmış dört oranında gerçekleşti ki bu İngiltere gibi pek çok ülkede diasporası olan Kuzey Kıbrıs açısından ciddi bir katılım oranı olarak, e, yansıdı, kayda geçti. Tufan Erhürman oyların yaklaşık yüzde altmış ikisini alırken rakibi şimdiki Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ise oyların yaklaşık yüzde otuz ikisini aldı. Dolayısıyla ilk tur oylama itibariyle zaten yüzde elli oy alan aday Cumhurbaşkanı seçildiği için Tufan Erhürman çok rahat bir şekilde Cumhurbaşkanı seçilmiş oldu. Her ne kadar seçime katılım oranı oldukça iyi olarak gerçekleşse de yine de Ulusal Birlik Partisi'nin, yani geçmişte Ersin Tatar'ın Maliye Bakanı olduğu, Başbakanı olduğu ve milletvekili olduğu Ulusal Birlik Partisi'nin seçim bölgesi ve yoğun seçmenlerinin bulunduğu Güzelyurt gibi yerlerde sandığa gitme oranının daha düşük olduğu gözlendi ve Güzelyurt'taki sandıklarda da Tufan Erhürman'ın birinci çıkması dikkat çekti. Çünkü Ersin Tatar bir anlamda güçlü olduğu bölgelerde de kaybetmiş oldu. Tufan Erhürman'ın Lefkoşa, yani başkent kent merkezi gibi yerlerde zaten güçlü çıkması bekleniyordu. Ancak Erhürman sadece Lefkoşa'da değil, Güzelyurt gibi, e, Girne gibi farklı yerlerde tüm seçim bölgelerinde birinci çıktı. Bu oldukça dikkat çekiciydi. Bunun bir nedeninin seçime katılmayan seçmenler profili bakımından Ulusal Birlik Partililerin, yani iktidar, hükümet olan partinin seçmenlerinin sandığa gitmemesi kaynaklı olduğu da iddia ediliyor. E, adadan gelen bilgiler o yönde. Peki seçim süreci nasıl geçti? Seçim sürecinde özellikle Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçmenler açısından şöyle bir iddia vardı. iki bin yirmi travması meselesi. iki bin yirmi travması nedir diye sorduğumuzda Kıbrıslılara onlar şöyle söylediler. iki bin yirmide, yani Ersin Tatar'ın Cumhurbaşkanı seçildiği seçimlerde bize göre Türkiye seçmenler üzerinde çok ciddi baskı kurdu. Seçmenler sandığa araçlarla taşındı. Bunun finansmanı sağlandı ve hatta da mali destekler ya da çeşitli vaatlerle seçmenler Ersin Tatar'a yönlendirildi. Dolayısıyla Kuzey Kıbrıs'taki Türk halkı iki bin yirmi seçimini bir travma olarak adlandırıyor, adlandırdı ve adlandırıyor. iki bin yirminin aksine bu seçimlerde de benzer bir tablo yaşanacak mı? Ciddi bir endişe konusuydu. Seçim sürecinde bunun pek olmadığı gözlense de özellikle son yirmi gün adaya çok sayıda AK Partili ve AK Parti'nin Cumhur İttifakı ortağı M H P'li milletvekillerinin gitmesi, eski yeni AK Parti ve M H P milletvekillerinin sahada çalışmalar yürütmesi dikkat çekti. Yine AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen Yavuz Bingöl, Demet Akalın gibi sanatçıların da Ersin Tatar'la ilgili destek vermeleri, söyleşiler, konserler düzenlemeleri, hatta Yavuz Bingöl'ün Tatar'ın seçim şarkısını yazmış olması da seçim sürecinde AK Parti yine, e, Kıbrıs'taki seçimlere müdahil mi oluyor, e, Kıbrıs seçmeninde, e, etki mi yaratmaya çalışıyor sorularını gündeme getirmişti. Özellikle Türkiye'de aktif siyaseti bıraktığını açıklayan eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu gibi isimlerin adada Tatar lehine kampanyalar yürütmesi bu anlamdaki endişeleri arttırdı. Ancak seçim günü geldiğinde adadaki genel izlenim iki bin yirmi travmasının tekrar etmediği yönünde oldu. Seçmenler iki bin yirminin aksine adada daha sakin, e, seçimlerin her zamanki gibi geçtiği bir tablo olduğunu söylediler. Yine araçlarla sandığa taşıma gibi görüntülerinde ortaya çıkmadığını söylediler. Özellikle C T P yani ana muhalefet partisi sandığa iki saatte taşıma seçmen olabildiğini daha önce gözlemlemişti. Ancak bu seçimler öyle gerçekleşmedi. Seçmenlerin büyük çoğunluğu öğlene kadar sabah saatlerinde etkin bir şekilde oyunu kullandılar. E, sandıklar da saat on sekizde kapandıktan sonra hızlıca sayıldı. Seçim sürecinde AK Parti ve M H P'nin farklı kadroları adada da olsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki kez kendisine ısrarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki seçimler Tatar lehine sorularla sorulmasına rağmen Ersin Tatar'ın adını zikretmemesi ise dikkat çekti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ilk soru Katar dönüşünde sorulmuştu. İkinci soru da New York dönüşünde sorulmuştu. Ancak Erdoğan iki devletli çözümden yana ifadeler kullansa da Ersin Tatar'a bizzat destek vermekten kaçındı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Kıbrıs dış politikası anlamında iki devletli çözümün altını çizdi. Aslında bu anlamda adadaki seçim, seçim sürecinde bir beka seçimi tartışmasına da döndürülmeye çalışıldı. Bu Türkiye açısından çok tanıdık. Neden? Mayıs iki bin yirmi üçteki seçimler Türkiye'de bir beka seçimi gibi sunulmuştu AK Parti ve M H P tarafından. İktidar tarafı muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Türkiye'nin geleceğini, bekasını tehlikeye atmakla suçlamıştı.
Burada da benzer bir tablo vardı. Ersin Tatar ve A K P ve M H P'nin adaya giden milletvekilleri, siyasi kadroları diyelim, e, Tufan Erhürman'ın federasyon taraftarı olduğunu, dolayısıyla Kuzey Kıbrıs'ın geleceğini, bekasını tehlikeye attığını öne sürdüler. Hatta Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ da benzer açıklamalarla Erhürman'ı suçladı. Seçim sürecindeki bu beka tartışması seçim pazar akşamı sonuçlandıktan sonra M H P lideri Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla da farklı bir noktaya taşındı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, yani AK Parti iktidarı Tufan Erhürman'ı kutlarken, birlikte çalışma mesajı verirken M H P lideri Devlet Bahçeli ise oldukça dikkat çekici bir açıklama yaptı. Kıbrıs parlamentosunu acilen toplantı yapmaya ve seçim sonucunu kabul etmeyerek hatta Kuzey Kıbrıs'ın doğrudan Türkiye'ye bağlanması yönünde bir açıklamada bulundu. AK Parti'den bu açıklamaya destek gelmedi. Dolayısıyla seçim sürecindeki bu beka söylemi bir anlamda M H P liderinin açıklamasıyla yeniden vücut buldu, yeniden tartışılır hale geldi. Ama bugün itibariyle, yani dün geceki açıklamalardan sonra bugün pazartesi günü de Ankara siyasetinde Bahçeli'nin açıklamasını sahiplenen, arka çıkan yegane pozisyon bir parça Zafer Partisi'nde gözüküyor. Yine Zafer Partisi Ümit Özdağ, Erdoğan'ın Tatar'a direkt destek vermediğini belirterek bir anlamda seçimin özellikle federasyon savunucuları lehine kaybedildiğini öne sürdü. Tabii ki bu açıklamalar seçimlerde Kıbrıs halkının iradesini gösterdiği, Kıbrıs halkının kendi seçimini yaptığını da bir anlamda göz ardına iten açıklamalar olarak not edildi. Dediğim gibi Cumhur İttifakı'nda da Kıbrıs üzerinde bir görüş ayrılığı ortaya çıkmış oldu. Peki seçim sürecinde AK Partili ve M H P'li isimlerin adada oluşu aynı zamanda nasıl yorumlandı? Kıbrıs halkı seçim sürecini federasyon mu iki devletli mi çözüm noktasında görmedi. Çünkü Kıbrıs halkına göre Kıbrıs adasında aslında barış planı sağlamak, kalıcı barışı Rumlarla tesis etmek çok güç. Kıbrıs halkı ekonomik sorunlarına asgari çözüm beklentisi içerisinde, Avrupa Birliği'nin acilen ambargoları kaldırması gerektiği görüşünde. Bunun için de aslında bir müzakereci isim seçmek istediler. Onlara göre Ersin Tatar iki devletli çözümle birlikte tamamen çıkmaz sokakta bıraktı Kıbrıs sorununu. Bu nedenle de Tufan Erhürman'ın çözümcü karakteri, daha fazla müzakere kapıyı açması Kıbrıs Türk halkında karşılık bulmuş görünüyor. İşte Kıbrıs seçiminin bir anlamda sonucu da bu anlama geliyor. Kıbrıs Türk halkı sonuçta Tufan Erhürman'ı seçerek meseleyi bir beka ya da gelecek seçiminden öte kendi geleceğinde hem söz hakkı olan, kendi liderinin müzakereci olmasını isteyen bir noktada gerçekleştirdi. Hem de örneğin Tufan Erhürman'ın kendi ifadesiyle diğer tüm Kıbrıs Cumhuriyeti'nin başkanları döneminde, Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkanları döneminde sınır kapısı açılarak güneyle daha fazla müzakere edilmişken Tatar döneminde hiçbir sınır kapısının açılmaması, sınır geçişlerinde zorlukların artması nedeniyle Erhürman gibi bir ismin daha fazla ekonomik kapıları açabileceği, Rum tarafını da daha fazla müzakereye zorlayabileceği söyleniyor. Peki iddia edildiği gibi Tufan Erhürman, yani seçim sürecinde öne sürüldüğü gibi teslimiyetçi mi? Federasyon formülüyle kuzeyi güneye mi teslim edecek? Aslında hayır. E, bizzat Serdar Denktaş, yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu lideri ve ilk Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş'ın oğlu ve geçmişte de Dışişleri Bakanlığı Başbakan Yardımcılığı yapmış Serdar Denktaş'ın ifadesiyle teslimiyetçi değil, temsiliyetçi bir lider Tufan Erhürman ve öyle tanımlanıyor Denktaş tarafından. Erhürman da kampanyasında bunu ifade etti sıkça. Teslimiyet değil, temsiliyet için göreve geleceğini, Kıbrıs Türk halkının çıkarlarını sonuna kadar koruyacağını ifade etti. Sonuç odaklı ve şartlı bir şekilde müzakere masasına oturmaya hazır. Dolayısıyla iddia edildiği gibi federasyon formülüyle kuzeyi tümüyle güneye bağlamak gibi bir yaklaşım içerisinde değil. Ve bir başka iddia olduğu üzere de Türkiye kökenli olarak orada bulunan, yani yetmişler sonrasında Türkiye'den göç etmiş, Türkiye'nin yerleştirme politikası kapsamında adada yerleşmiş halka da uzak bir isim değil Tufan Erhürman. Kendi ifadesiyle bizzat kardeşi Heyecan Erhürman itibariyle de damat enişte sahibi Türkiye'li, kendi iki yeğeni e, Türkiye'li bir babaya sahip oldukları için Güney tarafından pasaport sahibi yapılmıyorlar. İnsan hakları çiğneniyor. A B vatandaşlığını Güney engelliyor. Dolayısıyla karma evlilikler olarak adada adlandırılan evliliklere de uzak bir isim değil Tufan Erhürman. Bunlara da çözme ve bunlara da çözüm üretme vaadiyle seçildiğini söyleyebiliriz. Yine Erhürman'ın bir ifadesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a atıfla kullanıyor. O da diyor ki diklenmeden dik durma meselesi. E, biz ada halkı olarak özgürlüklerimize düşkünüz. Biat etme kültürü adaya yabancı bir kültür. Dolayısıyla Erdoğan'ın kendisinin de ifade ettiği gibi Türkiye-Kıbrıs ilişkilerinde de diklenmeden dik durmayı düşünüyoruz diyor. O anlamda Kıbrıs müzakere sürecine de yansıması bir anlamda Kıbrıs halkının iradesini daha fazla korumaya dönük, Rum tarafıyla daha fazla müzakere ve Rum tarafını pazarlıklar noktasında da daha fazla sıkıştırmaya dönük bir pozisyonda.
Ersin Tatar maliyeci bir isimdi. Tufan Erhürman Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunu, hukukçu, aynı zamanda akademisyen, hukuk alanında uzmanlaşmış bir isim. İster istemez, ister istemez de en önemli uzmanlığı Kıbrıs müzakere süreçleriyle ilgili. Dolayısıyla bu hukukçu kimliğinin de yine müzakere süreçlerini kolaylaştırması bekleniyor. Peki Tufan Erhürman aynı zamanda kim? Evet, bir hukukçu, bir baba, bir çocuk sahibi ve aynı zamanda da bir roman yazarı kendisi. Romanları da Kıbrıs halkının bir takım sorunları ile ilgili başlıklar içeriyor. Şu ana kadar üç roman yazmış durumda. E, seküler bir hayat tarzını savunuyor. Adanın zaten e, AK Parti eğer farklı baskı mekanizmaları yaratmazsa Müslümanlık açısından hiçbir sorunu olmadığını, başörtüsü sorunu olmadığını ifade ediyor. Yine Erhürman'a göre e, Türkiye ile birlikte çalışmak kaçınılmaz. Kıbrıs ve Türkiye birbirine çok yakından bağlı, ilişkiler karşılıklı ve Türkiye ile birlikte hareket etmeye Kuzey Kıbrıs'ın ihtiyacı var. Dolayısıyla Türkiye ile işbirliği halinde, Türkiye ile koordinasyon halinde Kıbrıs'ı Cumhurbaşkanı olarak yönetmeye hazır. Ama tabii ki Cumhurbaşkanlığı makamı sembolik bir makam. Özellikle Kıbrıs'ın müzakereci makamı. Şimdi orada şöyle bir tablo ortaya çıkıyor bu noktada. Müzakereci makam artık ana muhalefet partisine geçti. C T P'nin lideri Tufan Erhürman Cumhurbaşkanı seçildi ki seçildikten sonraki konuşmasında artık C T P'li olmayacağını, anayasa uyarınca ki Kuzey Kıbrıs'ta hala anayasa uyarınca Cumhurbaşkanı tarafsız, tarafsız, bağımsız bir Cumhurbaşkanı olacağı sözünü halka verdi Tufan Erhürman. Dolayısıyla da hükümetteki koalisyonla da, yani Ulusal Birlik Partisi ile ortaklarının oluşturduğu koalisyonla da çalışmaya hazır olduğu mesajını verdi. Ancak şimdi Tufan Erhürman'ın seçilmesiyle birlikte adanın yakın geleceğinde normal koşullarda iki bin yirmi altı yılında yapılması beklenen genel seçiminde daha erkene çekilme ihtimali tartışılıyor. Ada genel seçim anlamında da erken seçime gidebilir. Önümüzdeki günlerde hükümet tartışmasının Kuzey Kıbrıs'ta artmasını bekliyoruz diye özetleyebiliriz durumu. Evet, Tufan Erhürman Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yeni Cumhurbaşkanı oldu. Ee, Kuzey Kıbrıs sorununda yeni gelişmelere açık adadaki politik hamleler. E, bu noktada Türkiye'de de iktidar Tufan Erhürman'la çalışma mesajı verdi. M H P lideri Bahçeli'nin mesajı AK Parti'de kabul görmedi. Bakalım bundan sonra Kuzey Kıbrıs'ta hangi gelişmeler gerçekleşecek? Kıbrıs sorununda müzakere masası ne zaman, nasıl, hangi koşullarda kurulacak? Bunları da takip ediyor olacağız. Daha detaylı içeriklerimize, Ankara siyasetiyle ilgili içeriklerimize Stüdyo Recap adresimizden, internet sitemizden ulaşabilirsiniz.